Değerli takipçilerim, bunlar benim e, akrabalarım. Ortadaki abimin eşi oluyor, Sevinç gelinimiz. Yandaki de tanıtmıştım ablam, Sevgi ablam. Bu da benim. Evet canlarım, kıymetli akrabalarım. Onları çok <clears throat> seviyorum. Hepsi sağlıklı, sıhhatli olsunlar. Ee, ve biz kardeşler gerçekten çok birbirimize tutkunuz. Gelinlerimiz de e, yani kız kardeşlerimiz, bacılarımız gibiler. Hiç e, aramızda bir sorun olmadı. Gerçekten iki gelinimiz var. İkisini de çok seviyorum. Ee, çok kıymetliler. Gerçekten bu devirde böyle gelinler bulmak herkese nasip olmaz. Ee, canlarım, kıymetli gelinlerimiz. Ama Bursa'ya her zaman gelip de tabii ki e, ziyaret edemiyorum. Biliyorsunuz Ankara'da yaşıyorum. Ve son zamanda birazcık sağlığım el vermediği için ancak gelebildim. O da düğün amaçlı. İnşallah ameliyattan sonra iyileşirsem sık sık ziyaret edeceğim. Evet Sevinç gelin, senden de bir iki kelime alalım.
Çok teşekkür ederim güzel iltifatlarınız için. Size ne kadar ne kadar teşekkür etsek azdır. Yolunuz her takipçilerine yollar açık olsun. Herkes güzel günler görsün.
Teşekkür ederim. Abla, senin duygularını alayım.
Biraz önce dedin artık sık sık Bursa'ya gelirim diye. Biz de bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah sağlığın elverişli olur.
İnşallah sağlığım düzelirse sık sık geleceğim.
Beraber.
Gelirsin. Sık sık
Hep beraber yine
Ee,
görüşürüz.
görüşürüz.
inşallah. Bundan sonra torun da bakmıyorum.
İnşallah.
Herkes çocuklara bakıyor. Ee, küçük kreşe gidiyor. İnşallah bu belimden ameliyattan sonra düzelirim. Ama sık sık gelirim. İnşallah. Şimdilik hoşça kalın canlarım.